Arabalar şehri, arabalar şehri.
Bölüm iki.
Hızlı sürmeyin. Biliyor musun baba, ben bir arabayım. Bakalım buzdolabında ne var? Buzdolabından ne çıktı ya, çok kötüymüş.
Çocuğumu çok sevmem.
Ben bir çöpçüyüm, sokağı çok güzel temizlerim. Ne oluyor lan?
Hey dostum, ne yapıyorsun?
Sokağı temizliyorum lan.
Temizleyemezsin be.
Temizlerim sana.
Temizleyemezsin dediysem temizleyemezsin.
Bu ne lan? Bim'den Japon balığı aldım. Oğlum bu Japon balığı değil. Bu ne oğlum? Şehre saldırı oluyor lan. Ender Dragon değil mi bu lan?
Ne çekiyorsun lan?
Ender Dragon ve artık bu videonun kontrolü benim altımda. Bu şehrin hepsini yok edeceğim. Eyvah, bugün Monster Trucks Festivali var.
Ne? Hemen gideceğim ve orayı yok edeceğim.
Lan oğlum artık kamerayı bozma, yeter. Ejderha yeter yeter.
Hayır yeter.
Evet, şu an gördüğünüz göre durum bu. Bu ejderha bile bozuyor kamerayı. Gıcık oldu.
Yeter oğlum. Kameraya para harcamaktan bıktım.
Oo. Yanlışlıkla yine kendi kameramı kırdım ve yeniden kamera almak zorunda kaldım.
Tamam. Ne oluyor lan? Şu anki durumumuz böyle. Herkes bunu bir aksiyonlu bir şey olmasını bekliyordu ama daha çok komediye dönüştü bu. Ejderha şu an nerede görünmüyor. Lan nerede bu ejderha? Kaçtı sanırım.
Buradayım.
Lan ejderha burada. Ya yine kamera alacağım yine. Savaşmaya hazırız.
Abi niye çekiyorsun ya sabahtan beri?
Kamerayı bozma. Aa! Ben bu olayları nasıl çekeceğim? Ya yeter. Çekmem lazım benim. Yeni kamera aldım. Bu daha kaliteli bakın. Umarım kırmaz yine Ender Dragon.
Benim kıramayacağım kamera yoktur.
Ya bitmek üzere. Kimin kazanacağını nasıl bilecekler ya? Nasıl bilecekler ama? Evet. Ender Dragon yok lan burada. Yok burada.
Buradayım.
Ya yeter. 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 Neyse artık son kameraların hepsi kırıldı. Daha yeni kamera aldım. Yine lütfen kameramı kırmayın bak.
Tamam, kırmayacağım.
Ha iyi. Ne yapıyorsun oğlum?
Yalayayım bir güzel, bir güzel yalayayım.
Hadi hadi savaşın artık. Herkes bek.
Ama gösteriyi mahvedeceğim.
Tamam mahvettik öyle. Herkes izlemek istiyor bunu.
Tamam, mahvedeyim. Mahvedeceğim.
La bu bu la bu bu la bu bu. Evet aldım. Son.
Çok sinirliyim şu anda. Çok sinirli. Tamam artık bitti. Hayır, bitmedi. Son bir atlayacağım. Evet, daha buradan atlayacağım. Tamam, dur olmadı lan. Ve son.